Korkulara Alışmak Yazan Mürüvvet Özpehlivan Ciğerlerinin Açıldığını adlı kitabından Seslendiren Nisan Kumru Küçükken saklambaç oynardık. Ben hep ebe olurdum. Akşam vakti başlayıp gece yarılarına kadar oynardık. Ben gece yarılarına kadar ebe olurdum. İlk ebe çıkan saymayı bitirdikten sonra ''Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe'' derdi. Ben de saklanmazdım da ondan. Korkardım gece saklanmaktan. O kuytu köşelerde başıma bir şey gelecek sanırdım. Ama yok, illa gece olacak. Neymiş, saklambacın tadı gece çıkarmış. Sokağın çocukları dalga geçer diye ağzımı açıp tek kelime etmedim. Yüreğim hoplayarak, dizlerim titriye titriye oynadım onlarla. En çok ben ebe oldum. Ebe olayım da saklanmaktan kurtulayım diye etmediğim mızıkçılık kalmadı. Çoğunun da işine geliyordu hani nasıl olsa ebe belli. Bana inat en kuytu yerlere saklanıp peşlerinden sürüklüyorlardı. Tam birinin izini buldum, sobeledim derken böh diye karşıma çıkıp ağlatıyorlardı beni. Sonra katıla katıla gülüyorlardı. Kaldırımda tek başıma oturmamak için mecbur oynuyordum. Sekiz yaşına geldiğimde bıraktım oynamayı. Mucizevi bir şey geldi, çekip kurtardı beni korkumun pençeleri arasından. 8 yaşına bastığım günlerde bir akşam karnı gitgide büyüyen annem bebeğin geldiğini söyledi. Kırmızı ışıkta geçilmeyeceğini her yolculukta tekrar tekrar öğreten babam, hiçbir ışığa bakmayıp gaza basınca ben durumun ciddiyetini biraz olsun anladım. Hastaneye vardığımızda acılar içinde kıvranıyordu annem. Öpmeye kalmadan onu bir odaya alıp yüzümüze kapattılar kapıyı. Babam sakın korkma buradan ayrılma birazdan çok tatlı bir bebeğimiz olacak deyip arabayı park etmeye gitti. Beş dakika geçti, on dakika geçti, sayamadığım upuzun dakikalar geçti. Akmasını engelleyemiyordum gözyaşlarımın. Babamın çıkıp gittiği kapıya bakıyordum. Gözlerimi kapatıp Allah'ım lütfen kapıdan giren kişi babam olsun diyerek açıyordum. Babam olmuyordu gelen. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu sokaktaki çocuklardan biri babasının gidip bir daha hiç gelmediğini anlatmıştı. Eğer başıma böyle bir şey gelecekse bile şimdi olmamalıydı bu. Annemi alıp götürmüşlerdi tekerlekli bir yatakla. Şimdi ne yapıyorlardı orada? Alt tarafı bir bebek alıp gelecektik. Doğumun bu kadar ağlamaklı bir şey olduğunu söylemedi bana. Koskoca hastanede ortalıkta bir başıma kalmıştım. Ödüm kopuyordu. Yaramaz çocuklar beni korkuttuğu zaman bile endişelenmemiştim bu kadar. Cesur kız olmaktan vazgeçtim çoktan, salya sümük ağladım. Gözlerini bana dikmiş bakıyordu koltuklardaki yaşlı kadınlar. Doktorlar oradan oraya koşturuyordu. Midemi bulandırıyordu iğrenç kokular. Saklan başta olduğumu düşündüm. Ne kadar korktuysam da sadece aptal bir oyundu, bitecekti. Ben her zamanki gibi ebeydim, korkmamalıydım, korkmayacaktım. Annemi götürdükleri kapıdan girdim. Burası başka odalara açılıyordu. Bir sürü kapı vardı. Hangisinden geçeceğimi bilmiyordum. İşim biraz zordu, gece sokakta oynamaktan daha zor. Bütün kapılara sırayla bakacaktım mecbur. Girdiğim basık odalarda uzanan kadınlar vardı. Hiçbiri annem değildi. Bir umutla açtığım bütün kapılardan şaşkın gözlerle bana bakıyorlardı. Kimi hiç ilgilenmiyordu, ölü gibiydiler. Alışmıştım artık bu oyuna. Odalardan yükselen ağır kokular midemi bulandırmıyordu artık. Hızlıca bakıp çıkıyordum. Beni görünce gülümseyen, konuşmaya çalışan kadınlar korkumu hafiflettiler biraz. Büyük bir kapı gördüm sonra. Evet, kesin buradaydı annem. Aman Allah'ım, herkes çığlık atıyordu. Hem de ne çığlık. Koşarken düştüğümde dizim yaralandığında bile bu kadar kan görmedim ben. Gözlerime inanamadım. Bağıran kadınlar, ağlamaktan morarmış bebekler. Dona kaldım. Epey kendime gelemedim. Ne yani? Ben de doğarken böyle acımı çektirdim anneme. Yok canım. Usluyum ben. Onu hiç üzmedim ki bugüne kadar. İşte oradaydı annem. Kanlı bacaklarını yatakta ikiye ayırmış uzanıyordu. Kocaman açılmış gözlerim, şıpır şıpır dökülen yaşlar ve sesler. Fatma ebe, Hülya ebe, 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 ebe. Bunlar kafayı üşütmüş. Ebe benim. Saklambaçta olur ebe. Ben kapının ağzında şok olmuş halde ağlarken nihayet bir ebe beni fark etti ve senin doğumhanede ne işin var diye haykırıp dışarı çıkardı. Yeni mi aklınıza geldi kadın? Elimi tuttu. Telaş içinde beni arayan babamı bulduk birlikte. Delirmişti korkudan. Galiba o da ağlamıştı biraz. Sarıldık. Ebe olmamaktan daha korkunç bir şey varsa onun ebe olmak olduğunu orada anlamıştım. Buruşu kırmızı suratlı bebekle beraber eve döndük. O daha doğmamışken kendi kendime plan yapıyordum. Biraz kıskanırım, bazen sever ama çoğu zaman hiçbir duygu beslemeden ablalık görevlerimi yerine getiririm. Ne de olsa yalnız yaşanmıyor. Benim ona işimin düşeceği günler de gelir çatar. Hiç kıskanmam desem de yalan olur. Ama sonra ne kadar zor şartlarla aramıza katıldığını bizzat izleyince, dünya tatlısı bir abla olmaya karar verdim. Oyuncak bebeklere filan benzemiyordu. Parmağımı uzattığımda sımsıkı kavruyordu küçücük avucuyla. Arada göz kırpıyordu bana, sırıtıyordu. Ablasıydım ya. Gururla geziyordum abla oldum diye. Sokağın çocukları hep sonuncu çocuk. Abileri ablaları vardı. Hava atıyordum. Siz kim, abla olmak kim diye. Akşam olup da bunlar saklambaça başlar başlamaz benim eve gitmem lazım, kardeşime bakacağım deyip kaçıyordum. Oo. Oh! Gerçi saklambaçtan artık o kadar korkmayacaktım ama olsun. Bu oğlan geldi gelmesine. Küçücük boyuyla Beni korkumdan da kurtardı ama annem bir türlü iyileşemiyordu. Ben sanmıştım ki annemin karnı artık boş olduğu için annem daha iyi olmuyor. Olmuyordu. Bizi bir yerleri bırakıp hastaneye gidiyorlardı babamla. Hastaneden o korkunç, kötü kokulu yerden nefret ediyordum. Orada annemin nasıl ağlattıklarını görmüştüm. Sürekli oraya gitmek zorunda olmalarından nefret ediyordum. Bebeğin ağlamalarından nefret ediyordum. O ağlayınca ne yapacağımı bilemiyordum. Annemin saklamaya çalıştığı sancılarının, gözyaşlarının ben hep farkındaydım. O bunu bilmiyordu. Benden bazı şeylerin kaçmasını isterdim mesela. Bazı şeyleri bilmemek, yaşatım olan bir yığın salak çocuk gibi yaşamın zorluklarının farkında olmamak isterdim. O doğum maniye hiç girmemiş olsaydım da bizi leyleklerin getirdiğini sansaydım. Doğum, ağrılar ve ölüm, bu gerçeklerden bir ebeden saklanır gibi saklansaydım. Mümkün değildi bu. Ebe olan hep bendim. Oyuna dahil kim varsa ben onu bulup saklandığı yerden çıkarmadan bu oyun bitmezdi. Çömeldim yanına, saçlarını okşadım annemin. Dedim ki, seni böyle hasta edecekse onu getirmeseydin dünyaya. Acaba geri göndersek iyileşir misin? Hastaneye geri götürelim. Ne dersin anne? Kardeş falan istemiyorum. Seni istiyorum ben. Annem bunu duyduktan sonra ağlamaya başladı. Annelerin ağlaması ne kötüydü. Annenin senin söylediğin bir şey yüzünden ağlaması daha kötü. Ben hep ağlıyordum zaten. Ablayım, cesurum, güçlüyüm demedim. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Bu kadar salakça bir şey söylemiş olmama, bu kadar kötü kalbi olmama, bu kadar kötü bir abla olmama ağladım. El kadar bebeğin ne suçu vardı? Odanlar yetmezmiş gibi niye annemi üzüyordum? Babamı gülümserken görmüyordum artık. Devamlı sigara içerken, sabah olup da ben uyandığımda korkunç mosmor gözlerle odasından çıkarken görüyordum. Babam ağlıyordu. Babaların ağlaması ne kötüydü. Pazar kahvaltılarına bir türlü kalkamayan, öğleye kadar uyumasına sinir olduğumuz davul çalsan uyanmaz babamın uykularını kaçıran her şeyden nefret ediyordum. İsteklerimi Allah'a söylemeye karar verdim ben de. Allah'ım, Annemin iyileşmesi lazım. Bu bebeğe kim bakacak? Ablayım tamam ama ödleyin tekiyim. O ağlasa korkup ben ağlarım. Altını zaten asla değiştirmem. Ben bir tek onu ayağımda sallayabilirim. Sokakta böbürlenmelerin boşuna yani. Allah'ım iyileşse annem. Doğum denen şeyden de artık korkmayacaktım. Çünkü doğum ve saklambaç kadar korkunç bir durum varsa ortada, o da ölümdü. Ölüm geldi. Annemi saklandığı yerden çıkardı. "Sobe," dedi anneme ölüm. Bitti oyun, bu kadardı. Annem de korkar mıydı karanlıkta saklanmaktan bilmiyorum. Ölüm vicdansız bir ebe, bunu biliyorum. Çocukları ne kadar korkutabildiğini bilmiyor. Çocuk da olsak bazı dualar kabul olmuyor hiç. Tamam, gece saklanmanın korkusu geçer ebe olunca. Doğumun korkusu da geçer ebe olunca. Hiç alışılmayacak korkular ne olacak? Onlarla nasıl yaşayacağız? Her an başımıza çıkıp böh diyebilecek korkular. Sabaha karşı. Zamanı geldi artık. Eline tutuyorum. Benden destek alarak doğruluyor. Koluna giriyorum. Usul usul geçiyoruz loş koridoru. Saklamaya çalıştığı korkularının farkındayım. Yine de güvenerek bakıyor bana. Saçını kulaklarının arkasına çekiyorum. Korkma diyorum. Birazdan çok tatlı bir bebeğin olacak. Ikındırıyorum onu. Kanter içindeyim, koluma siliyorum anlamı. O da kanter içinde. Hadi güzelim, cesaretini topla. Görebiliyorum bebeğin başını. Başı bir görünüp bir kayboluyor. Görünüyor, kayboluyor. Yapacak tek şey beklemek şimdi. Yuvadan ilk ayrılır. Itiyor bedenini ellerime. Sakince ama sabırsızlıkla kendi yolunu bulmuş ilerliyor. Ani bir güç doluyor kadının damarlarına. Güçlü bir çığlıkla bebeğini itiyor ve işte ellerimdesin, sobelendin. Doğum günün kutlu olsun. Çok saçlı, kara bir kız bu annesi diyorum. Bitkinlikle gülümsüyor kadın. Bunun için yaşadığımı anlıyorum. Doğuran bir kadının tebessümü için. Annesinin göğsüne yerleştiriyorum ıslak, kanlı vücudunu. Meme uçlarının aşina kokusunu çekiyor. Ciğerlerinin açılma ağrısı. Yaşamın karşı konulmaz çağrısı. Aranıyor. Kendini bekleyen bir memenin olduğunu bilerek. Mesaj atmış. Abla nöbet bitince haber ver seni almaya geleyim. Bugün onun da doğum günü. Ben ilk stajımı sekiz yaşında yaptım. Kardeşimin doğumunu izlerken. Yirmi koca yıl geçti. Doğurmadığımın da annesi oldum. Başlarda korkarak dahil olduğum bir oyundu bu. Cesur olmayı ben istemedim. Ben cesur olmaya mecbur kaldım. Yaptığım mızıkçılıklar işe yaramadı. Beni bekleyen karanlık kuytulardan kaçamadım hiç.'' Ellerimden onlarca doğum geçti. O doğumların ağırlığını taşıyorum şimdi. Yük olup ellerime biniyorlar. Oysa hafifletmem gerekmez miydi? Bazen doğmadılar da. Ellerimden ölümler geçti. Ölümler doğurttum. Düşünsene ölümlere alıştığını, alıştım. Çocuklar hayretlerini kaybettiklerinde büyümüş olurlardı. Büyüdüm. Mürüvvet Özpehlivan'ın Ciğerlerinin Açıldığını adlı kitabından Korkulara Alışmak adlı öyküsünü dinlediniz.